Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde üçgende alanla ilgili çalışma yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Verilenlere göre diyor, taralı alan nedir diyor B E D. Sevgili gençler, A B C üçgeninde baktığımızda üçün beş katı, dördün beş katı. A C uzunluğumuz ise beşin beş katı olup yirmi beş birimdir. Şimdi dikkat edelim. Tüm A B C üçgenimizin alanına on beş çarpı yirmi bölü iki eşittir. Şunu sadeleştirelim. on, yüz elli. Yani alan A B C'miz, A B C üçgenimizin alanı yüz elli. Burada şöyle bir orantı yapabiliriz. yirmi beş birimi, bakın yirmi beşe karşılık yüz elli alan var ise sekize karşılık x vardır. Dikkat edelim buradan. altı katı, altı katı ne olur? altı kere sekiz, kırk sekiz santimetre kare olur. Doğru cevabımız Edirne olur. İkinci sorumuza bakalım. Şekilde verilenlere göre diyor. A B C alanıyla D E C üçgenin alanları toplamı nedir diyor. B E F alanımızda on iki vermiş. Şurasını on iki birim vermiş. Sevgili gençler, dikkat edelim. Şu alanları şöyle düşünebiliriz bakın. Farklı yollardan da çözülebilir. Geometride birçok yol vardır. Şuraya da P diyelim. Yani şu iki üçgenin alanının şu üçgenin alanına eşit olduğunu görelim buradan. Şimdi şöyle tabanlar eşit. Bakın tabanlar eşitse e, buradaki yüksekliğimiz üç. üç yüksekliğe karşılık on iki birimlik bir alan gelmişse sevgili gençler, burası da bakın iki yüksekliğimiz var. iki yüksekliğe karşılık e, x kadar alan olacaktır. Yükseklikleri hayalleri yok etmiş olalım. üçün dört katı, ikinin dört katı olup e, istenilen alanların toplamı, yani şu alanların ikisinin toplamı ne yapar? sekiz birim santimetre kare yapıp doğru cevabımız Denizli olur. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. A B D E dörtgen demiş. Verilenlere göre D E C, D E C alanıyla, yani şurasıyla A B C üçgenin alanı, şuraya T diyelim. Oranı nedir diyor. Sevgili gençler, bakın şurada oranlara bak. A ile C, E'yi birleştirelim. Ee, üç kere sekiz yirmi dört. Bakın burası yirmi dört birim olduğunu düşünelim. üçe yirmi dört ise sekiz katı, beşe de sekiz katı olup şuraya da kırk birimlik bir alan düşer. Tersten bakalım. A E C üçgeninde sekiz birime yirmi dört ise yani, yani üç katı. üç katı burası da ne olur sevgili gençler? Şurası da yirmi bir olur. Bu durumda bu alanımızın oranı bakınız yirmi bir bölü toplarsak altmış dört yapar. altmış dört olup doğru cevabımız Edirne olur.
Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Dördüncü sorumuzda A B C üçgen D E dik olarak verilmiş. Uzunluklar var. B E C'de şu taralı alan nedir diye soruyor. Sevgili gençler bakınız üç, dört, beş üçgeninden şurası üçtür. Şu beyazlı yer iki, dört kere üç on iki. Şurası altı birim. altı birim. Şu sinüs alanından bakın. Şu üçgenin alanı şuraya teta diyelim. E, tüm alan yani tüm alan A, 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 B, C üçgeninin alanı eşittir. Bakınız bir bölü iki çarpı sekiz çarpı on beş çarpı sinüs teta. Sinüs teta sevgili gençler. Sinüs teta karşı bölü hipotenüs üç bölü beş. Bunu da buraya yazalım. üç bölü beşi. üç bölü beşi yazalım. beş de bu sadeleşir. üç olur. iki ile de sekiz sadeleşir. dört olur. Yani dört çarpı dokuz o da eşittir otuz altıdır. Sevgili gençler tüm alanımız otuz altı. Şuraya biz S diyelim. Ee, S artı altı eşittir otuz altı ise S taralı alanımız otuz santimetre kare olarak bulunur. Doğru cevabımız Adana olur. Beşinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Burada <clears throat> A B D C'ye paralel verilmiş. beş ve sekiz. Şu <clears throat> A B C üçgenimizin alanı on beş santimetre kare olarak bize veriliyor. D B C üçgenimizin yani şu taralı alan nedir diyor. Sevgili gençler dikkat edelim. Bu tara <clears throat> affedersiniz. Bu paralellerin arasındaki mesafe diklikler birbirine nedir? Eşittir. Dolayısıyla şurada basit bir oran kurabiliriz. beş birimlik beşe karşılık on beş alan var ise sekize karşılık x alan var demek. Buradan üç katı üç katı üç kere sekiz yirmi dört santimetre kare olup doğru cevabımız Denizli olur. Bu dersimizin son sorusuna bakalım birlikte sevgili gençler. A açısı dik olarak verilmiş. Şurada bir oran var. Ee, bakın şuraya K diyelim. K dersek A E iki K olur. iki K olur. Bize B C'de şu taralı alanı soruyor. Taralı alan bakın şuraya S dersem şuraya da T diyelim. Şuradan baktığımız zaman A B C üçgeninde bak A B C üçgeninde K'ya iki K ise burası iki S olur. Benzer şekilde A C D üçgeninde K birime T kadar alan varsa iki K'ya da iki T birimlik olan var.
Bize sorulan kısım sevgili gençler T artı S. Şuradan iki S artı iki T alanımız altı kere sekiz kırk sekiz, yarısı yirmi dört. ikiye bölelim. S artı T istenen alan. ikiye bölersek on iki olup doğru cevabımız Bursa olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.